Cümleten selamünaleyküm efendim. Şu anda Hisar Turizm olarak Medine-i Münevvere'de hurma bahçesindeyiz.
Hurma ağacı insanoğlu gibi ikiye ayrılmaktadır. Biri dişi, biri erkek. Erkek hurma ağacı bülûğ çağına girdikten sonra sadece polen tozu üretmektedir. 100 yaşına kadar yaşar. Hurma ağacının bedeni insanoğlunun bedeniyle eşdeğerdir. Nasıl ki insanoğlunun gövdesi üzerinde kafası, kalbi, damarları mevcutsa hurma ağacında da eşdeğerdir. 100 yaşına gelince kafa dediğimiz dal kesilir. Üzerine bir ateş topu bırakılır, 15-20 gün içerisinde yanarak yok olur. Yanarak yok olurken bile şifa dağıtabilen tek ağaç hurma ağacıdır. Dumanıyla diğer hurma ağaçlarının karıncalanmasına, böceklenmesine engel olur ve bir dahaki seneye daha iyi mahsul vermesini sağlar. Dişi hurma ağacı bülûğ çağına girdikten sonra hem yavru verir hem hurma verir. En verimli çağı 15 yaşla 75 yaş arasında 150 kilogramla 180 kilogram ağırlığında hurma vermektedir. Yılda bir defa mahsul verir. Hurma ağacının yavrusu 9 ay boyunca gövdesinde bulunmaktadır. 9 ayın sonunda teknik ekip gelir, gövdeden yavruyu ayırır, bir karış yan tarafına eker. Anne hurma ağacı yavru hurma ağacına 2 yıl boyunca süt vermektedir. Doğum sonrasında anneyi yavrudan ayırdığınız takdirde yavru hurma ağacı 10 gün içerisinde vefat etmektedir. Anne hurma ağacı bir daha yavru vermemektedir. Aynı anda 3 yavru verme özelliğine sahiptir. 2 günde 100 litre tuzlu su emip tatlı meyve veren tek ağaç hurma ağacıdır.